Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomdasınız ve bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Hemen buradan seçeceğiz. Ne oynayabiliriz? Ne? Hangi oyun olabilir bilmiyorum ama zombi öldürmeceye giriyorum. İki tane zombi öldüreceğim. Ondan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Ve zombi. Zombileri ben gerçek sanmıyorum. Gerçekte de olabilir. Ama neyse. E, videomuza devam edelim. Normal ayarlandım. Normal zaten en iyisidir. Şu anda garip bir şey oluyor. Anlayamadım. Neden böyle gözüktürdü? Anlayamadım bunu. Aa, yükleniyor. E ben de yükleniyorum, gördün mü? Ü, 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 ü. Deli benimkisi. Sadece beş dakika çekebiliyorum. Çünkü video çekme şeyim o kadar e, yerlik var. O yüzden çok da çekemeyeceğim. Bence bu oyundan çıkalım ya. Neyse. Benden sonra resimleri var mı? Aa, oyun açıldı. Şu an. Haydi bakalım oynadım. Ne? Kaç abi? Oyun çok zor. Arkadaşlar oyun çok zor. Allah'ım sana Allah Allah. Oha. Allah.
Öl. Çok az canım kaldı. Kaçmalıyım. Öldüm. Öldüğümde videonun sonuna. üç seviye. üç seviyede zaten ben ölürüm. Ben aşağı iniyorum. Kendimi zorluyorum ama neyse. Oyun en baştan başladı sanki, bana öyle mi geliyor? Anlayamadım, neyse. Ne oluyor ya? Tabii. Galiba video. Evet arkadaşlar, şu anda ölmek istiyorum ama ölemiyorum. dört level. Seviye. Acil olamaz. İşte bu en zoru. Ben acil bir kaçayım. Allah. Hadi vurun ya. Aa, ölüyorum galiba. <laughs> Ne oluyor şu anda? Oyun dondu. Kurtarın beni. Arkadaşlar öldüm mü bilmiyorum ama kim öldürüyor? Öldürmeyin, öleceğim ya. Öldür öldür öldür. Şu an ölmeye çalışıyorum. Bana vuruyor. Aa. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Hepinize ve görüşürüz. Çıkamıyorum. Arkadaşlar şu anda videoyu durduracağım. Hemen durdurma kısmından. Hepinize de görüşürüz diyorum. Bay bay.